İskenti videoyu, iskenti videoyu, na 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 taklay.
Bekler. Uuu.
Ya bekle tamam be. Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Yusuf var. Hoş geldin. Lan bir dur, ne meraklısın ya.
<laughs>
Allah.
Hoş buldum. <laughs> Hoş buldum.
Meraklı ve heyecanlı bir Yusuf var bugün. Tamam hadi tamam.
Aç.
Evet, hemen çok konuşmadan videoyu geçelim hadi.
La dur açacağım da. Bu değil.
Futbol dur.
Bu değil, çocuk adam.
Çocuk adam mı? Aferin, çok güzel. Çocuk adam diyorsun, aferin sana.
Oy prosuyum, tek atarım.
Ben ikincide proyum.
Ben 4'te proyum. Sonuncuda da proyum net. Evet. Sal bura benim.
Yusuf'cum başta böyle neşeli, enerjik bir Yusuf izledik.
Oy Ali'ye dedim. Beni ne dediler lan?
Evet Yusuf'cum başta böyle bir heyecanlı bir Yusuf gördük, neşeli.
Bir puan aldım. Ha. Sen nasıl eledim ama direkt?
Konuşma.
Ay 0, ay 1, ay bırak.
<laughs>
Benim.
Ne diyorsun lan? Aa bak.
Bura benim kardeşim, salsana.
Lan bekle. Allah. Ana güzel yapıyorsun ya.
Benim bir tane kötüm yok.
Hadi bakalım. Ben buna profesyonelim arkadaşlar. Bu ara mor benim. Şu renkli gökkuşağı gibi olan da Yusuf.
Ananı satayım, hızlanıyor. Aa bu ne ya?
Sence yavaşlayacak mı gittikçe? Hadi bakalım. Buna eminim ben kazanacağım. Hadi arkadaşlar, kazanacağım ben eminim. Ya. Battırdım. Hadi. Nasıl?
No, baba pro sapla diye şey.
Hı?
Ne?
Saplayabilirsen sonuncu oldun. Ben de 2 puan. Na na na.
Ben çevireceğim bu arada her türlü.
Na. Evet, çok komik bir video oluyor.
Top nerede sormaz.
Aa bak, bize fırlatacaksınız bunu böyle.
Nasıl lan?
Bak işte böyle önünde durup fırlatacaksınız mesela.
Kanka benimki fırlatmıyor ki amını, nerede? Ali bir bıraksana bizi ya.
Aa,
Aa, ya beyinsiz sarılı ananın.
abicim fırlatacaksın işte bura. Küfür yok.
Yusuf'cum hani daha önceki videolarda hiç küfür etmezdin.
Bana ne?
Ne?
Salak sarılı vurmuyor ki anasını satayım. Bak arkada şey var, vurmuyor onu bak salak.
O öndekilere vuruyor. Tamam, küfür istemiyoruz.
Puan alamayacağım ki onun yüzünden. Vurmuyor ki çocuk. İnat inat ama. Lan vursana. Oh yeah. Demesi yok mu bir de? Oğlum biz sizi mahvettik lan. Vursana.
İyi, aferin iyi.
Mali mali.
Sarılı olsa da becerdin.
Oo 4 puan almışım. Oh shit.
Yusuf, sence benim bundan başka daha bir komik videom var mıdır bunda?
Oh orası.
Araba araba ben gideceğim.
Sağ. Oy birinci gidiyor babam.
Öyle mi?
Evet. Geçemeyeceksiniz oğlum. Ananı takılacağım. Zortingen Mortingen Ali.
Zortingen Mortingen mi? İkinci olurum en kötü.
Tamam birinci olacağım. Ay gidemiyorum. Oldum.
İki.
Mali mali.
Olsun, 2 puan cepte.
Bizde de 3 puan ciddi. 17 puan. Sarılı sonuncu oldu galiba.
4 puan.
Evet. Birinci.
Aynı puanımız var sarıyla. Arkadaşlar çok çekişmeli bir turnuva. Yusuf hemen ben daha ellemeden açtığı için.
Düştüm ki ben.
Çünkü bunda direkt yürüyeceksin yani.
Sen düşeceksin hadi, ben değil.
Abi bak sen işte <laughs> sen çirkef ya.
Emrecan ya. 10 puan.
Emrecan gibi çirkefsin, konuş.
Sarılı üçüncü şu an. 1-1. Top 1.
Aa, ben bunda proyum. Bak burada kendi rengindeki gemileri değil hep düşman gemileri vuracaksın. Bak mesela seninkini vurdum ben. Bak mesela o gökkuşağı ya, ona vurmayacaksın. Vurursan puanın gider. Ana.
Kendininkine vurdun öyle.
Oğlum ben mor başkası sandım, bir an unuttum.
Kendiminkine vuracağım. Seninkine vuracağım hadi.
Sakın.
Sarı hadi. Vurdum. Kendiminkine vurdum abi.
Ya ben bir vuramıyorum.
Kendi seninkine vurdum.
Oğlum benim çok fazla gemim geziniyor ortada.
Yine seninkine vurdum.
Gel.
Yeşilinkine vurdum.
Nasıl beceremediysem.
Uf, oynuyorum ya. 13 puan ne ya?
Ba.
Sarılı 3 3 ikinci mi oldu?
Senin arkandan geliyor sarılar.
Malle malle. 3 puan falan. Oh, bunu satayım.
Hadi bakalım.
Ali ben bunun baba Pires. Baba Pires.
Aynen aynen.
Oğlum ben neredeyim he?
O, sen oradasın da. İkinci olacak değil mi? Hadi botlar. Ne?
Ali geçiş yok lan.
Ya şu bir yerlerden gideceksin işte.
Sen ah!
2.
Mali mali.
Tamam, çok sevinme. İkinci oldun hadi.
Yo hala birinciyim ama geçemiyorum.
Bu botlar hala bulamadı 2 saat. Ben de kendimi hareket ettirmeye çalışıyorum da olmuyor.
Ne kadar botsun. Aa sarılı bulacak.
Yeşilli bulacak bence. Aa, sarılı buldu ilk. Yeşilli puan kaybı. Hadi.
Uf on.
2 3 puanı cepte. 3 puan cepte, hadi bakalım.
Bırak ben buradayım.
Tamam. Ya abi aynı oyun, hayır ya, çok gıcık.
Gel.
Aa.
Ya kendimi attım ya.
Bombayı.
Geri topladım ama o puanı şu an.
Ben yeşilliğe bomba attım.
Ali yeşil yer ben sana gitti bana attı o yavşak.
Attım ben bir tane. Herhalde onu attım ya, onu attığımının intikamını aldı.
<laughs> Abi dur ben yeşilli atmaz mıyım? Attım. Git lan.
Ya ver şunu.
Ne?
Sarılı.
Kaç puan? 400.
410, 415.
İkinciyim. İkinciyim.
Hayır, ben ikinciyim.
Hayır ben... Aa.
Bak. Ben ikinciyim. 13.
Bana bir sürü bomba attılar ama oynayamadım ki.
Heh.
Bir tane bomba attılar, eksi 50 yedim.
İkinci puan cepte, bu ara şarj çıkmış, hemen taktık.
Düşman kaçtı karşı gelen toplardan kaç.
Hadi bakalım, ben birim.
Ya senin o yer ezber ya.
Heh. Ya oğlum ben kralım kral. Bu oyunda kralım. Sarılı buldu. Sarılı buldu. Yeşilli puan kaybı yine. 2 puan cepte Yusuf. 3 puan cepte.
Ananı satayım, aramızda 2 puan fark kaldı ya.
Galatasaray'la Fenerbahçe Süper Lig'de nasıl yarışıyorsa biz de burada böyle yarışıyoruz diyecektim ki.
Uuu.
Gel şimdi bir tane futbol oynayak mı?
Uuu.
Bir tane futbol oynayak mı şimdi?
Oynayak. Civciviz biz.
Sonra da şey yapak.
2-2.
Ay.
Ya bu da ikide bir.
Şimdi de ay yok bunda oynayayım.
Hayır hayır.
Niye?
Neyse.
Sonra da yine turnuva oynarız.
Hayır sonra videoyu kapatak yeter.
Yok yok, şu an çok zamanında değil. Zaten turnuva çok hızlı geçti. Yes! Gol 1-0. Son bir turnuva daha yapıp videoyu kapatırız. Ne yaptın?
Ya ananı.
Tamam, o bana verecek nasıl olsa. Lan!
Aha yes be.
Al kaleci.
Ya.
Yusuf sen çok ittiriyorsun tableti. Ben ta nerede kaldım? Irmakta kaldım ben. Geri pas kalecime.
Kaleci tutabilirsin. Ya at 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 bana at. Ya at bana. Ya.
Aferin.
Sala topu. Sala topu. Ha, ne?
Nasıl yapamadın? <laughs> Ancak kalecinin o hataları.
Aynen.
Al kaleci topu.
At kaleci bana top. Ananı bana atıyor de.
Kaleci hataları. Kaleci hataları 2-1.
Hadi.
Mükemmel bir kurtarış.
Ya bu ne ya?
Gol 3-1.
Siktir ya.
Bak küfür etme, sonra telif yiyeceğiz.
Telifi.
Hadi. 5 mi yaptın? Ya öyle bir şey.
Hadi.
Öyle bir şey.
Ali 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 çok eğlenceli bak, yemin ederim.
Vallahi. Tamam.
Hayaleti seni kovalıyor.
Ben biliyorum.
Hayalete yakalayamam.
Hayır biliyorum da.
Civciv oluyorsun hayalete yakalanırsa.
Civciv mi? <laughs> Allah.
Beni kovalıyor.
Ben asla yenilmem.
Ali beni salmıyorlar, hadi yardım et. Ali koşamıyorum ki.
Nasıl?
Bildiğin yürüyemedim orada. Çok yavaş yürüyorum.
Çok yavaş ittiriyorsun. Kral, kral, kral. Nasıl taç sende lan?
Mal mal. Elma fırlat.
Domates değil mi o?
Domates gibi.
Doma doma domates, doma doma domates.
Domates. Ne? Değişiyor bunlar.
Labirent yeri çünkü burası Yusuf. Yusuf bu sarılı benim önümden çekilmiyor.
Ay yeşil. Ali.
Sonumuz geldi Yusuf, kaç.
Ali.
Kaç, sonumuz geldi, kaç.
Ananı. <laughs> Ali bak.
Bak sırf seni öldürmedim.
Aa.
Seni öldürmedim, akıllı ol. Oha, money money.
Money money.
Bir puan cepte. Hadi gel Yusuf.
Oh. Ne?
Ananı satayım. Ben şimdi kimi yakalarım? Ali'yi yakalarım.
Bak ben seni yakalamadım. <laughs>
Seni yakalamayacaktım ki zaten.
<laughs>
Ya çevireceğim ya boş.
2 puan fark var zaten arada.
Kim kazanırsa
Kader maçı değil bu. Öyle bir şey yok. Ha bu kader maçı ben kazanırsam zaten kazanacağım son bir maç olsa da. Bu dördüncü maç.
beni kovalıyor.
Bu dördüncü maç sanırım.
Galiba. Ya beni niye kovalıyorsun abi? İnat mısın ya?
Ben var ya labirent hariç diğer tüm iki haritada çok iyiyim.
Ya abi kafayı yiyeceğim he. Ya abi.
Abi beni yakala. <laughs>
Ya si. Tövbe estağfurullah.
Hadi bakalım 3 puan cepte. 10 puan. Sen şu an bunu 3 puan alsan bile ben kazanıyorum. Son maç. Bu maç benim umurumda değil diyecektim ki 13 puan.
Saldım ya. Hadi kapatak videoyu.
Tamam bekle. <laughs> Domates. Doma doma domates. Doma doma domates. Ve turnuvanın kazananı Ali Sait Gülmüş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ali Sait Gülmüş yazarak benim kanalıma like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Abone olmayın dermişim, olun tabii ki.
Yusuf sen niye esniyorsun bu arada?
Esnemiyorum ki.
Daha demin esnedik, hepimiz duyduk. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.